Efendim abi.
Az konuşalım Halim. Lan dün her şeyi açık edeceğin diye var ya ödüm koptu koptu. Sabaha kadar uyumadım ya.
Fikrim değişmedi ki. Önce her şeyi anlatacağım, sonra gidip teslim olacağım.
Oğlum az daha bağır ya. İstiyorsan bir megafon vereyim ona bağır. Bir sakin ol. Abim Allah'ını seversin bak. Bana birazcık müsaade et. Ben bu işi çözeceğim, tamam mı?
Ya nasıl çözeceksin ya? Adamların daha kim olduğunu bile bilmiyoruz.
Lan tamam işte. Bir heriflerin kim olduğunu öğrenek. Belki herifler boşatıp dolu tutmaya çalışıyor.
Ya saçmalama. Adamların boşaltmadığını sen de biliyorsun. Karımı kaçırıp esir tuttular günlerce.
Ya tamam da Halim Allah'ını seversen bak bana bir iki gün mühlet ver. Ben bu işi çözeceğim. Bir anlaşma yoluna gideceğim ya. Belki herif anlaşmaya razı olacak.
Ne anlaşması, ne diyorsun sen ya?
Oğlum günahımızın bedelini nakit olarak ödeyeceğiz işte. Bak unutma. Her şeyin ve herkesin bir fiyatı vardır Halim. Sen bana biraz müsaade et. Abin bu işi çözecek, tamam mı? Ha ne diyorsun?
İyi. O zaman sana 2 gün veriyorum.
Heh, bu işte ya. Ben 2 güne çözeceğim. Çözemezsek de artık ne yapalım? Gideriz her şeyi anlatırız. Tamam mı aslanım benim?
Günaydın.
Günaydın Maviş.
Günaydın.
Ali beni niye uyandırmadın ya? Çok geç olmuş.
Kıyamadım ki.
Maviş kız. Helal olsun sana. Vallahi bak. Yani senin yaşadıkların hiç kolay bir şey değil. Aynı şey bizim Safo'nun başına geleydi var ya. Kırar otururdu. Kurtarılmayı beklerdi resmen. <laughs>
<laughs> Hey Allah'ım ya.
Halim, o işte bizim konuştuğumuz gibi. Tamam mı aslanım benim? Hadi ben kaçtım.
Kolay gelsin. Hadi biz de çıkalım.
İyi hadi geç.
Alt tarafa şoncacık küçücük bir kasaya. Bu kadar kira mı istenirmiş? Ya sanarsın bütün bankayı kiraya verecekler. İdepsizler, ay idepsizler. Allah'ım. Altınlarım da çantamda kaldı ya. Vallahi bu İsmet doğru söylüyor ya. Bütün mal varlığımı Uğur Bey'e ilan ettim ya salak Hasibe. Yok yok. Ben başıma bir şey gelmeden hemen bir taksi çevireyim. Kendimi eve atayım. Allah yardım et ya Rabbim. Lan! Dağılın lan! Savulun! Vallahi Allah yarattı demem, gebertirim hepinizi. Öldürürüm hırsızları. Yürü git!
Yavaş bacım yavaş. Adres soracaktık biz. Hırsızı nereden çıkarttın?
Ha.
Kusura kalma kardeş ya. Ay bir an öyle bat diye dur verince korkuttum ben, ne bileyim ya. Malum devir değişti. Ya buyur, nereye soracağım?
Kozaklı kaplıcalarına buradan nasıl gideriz?
Lan ben muhtar mıyım? Nereden bileyim lan? Git şuradan esnafa sor, yürü git.
Deli midir nedir? Yürü gidelim.
Bas git lan. Der. Soracak adam kalmamış ya.
Mis gibi ısıcak çay yaptım. İçenin içini ısıtır misali. Buyurmaz mısınız?
Zahmet oldu ablacığım.
Abla mı? Çüş. Yakışıklı ve karizmatiksiniz ama hiç centilmen değilsiniz. Biz seninle aynı yaştayız la.
Ben saygıdan şey ettiydim.
Saygıdan değil. Sevgiden yaklaşsaydın hiç böyle şeyler olmazdı. Maalesef beni kaybettin.
Allah Allah, ne dedi bu şimdi?
Siz buyurmaz mıydınız?
Oh. Vallahi tıpkı bizim hanımın yaptığı tavşan kanı çaya benzemiş bacım. Eline koluna sağlık.
Abo, sen evli misin?
Evet bacım, iki de oğlum var Allah bağışlarsa.
Ha, Allah bağışlasın. Vallahi hiç göstermiyorsun ha.
Efendim?
Yok yok, bir şey demedim. Haydi. Maşallah. Allah ne boy vermiş. Bak bak bitmiyor. Bari siz bir de ne buyurmaz mıydınız?
Pek çay içmem ama madem zahmet etmişsiniz alayım bir tane.
Afiyet olsun. Canınız başka bir şey istiyorsa onu da yapabilirim yani. Filtre kahve olsun, kuşburnu olsun, ada çayı olsun.
Yok, çok sağ olun.
Elinizi rica edeyim. Bu benim şahsi numaram. Bizzat kendimin. Eğer canınız bir şeyine çekirse beni bu numaradan arayabilirsiniz. Hemen açarım. Şöyle kalbinizin üzerine koyun. Afiyet olsun. Maşallah.
Haydi size de afiyet olsun.